Merhaba Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Papuçyan. Bugün değerli konuklarımla birlikte IAB tarafından 13. düzenlenen MIXX Awards'un detaylarına yakından bakacağız. Yanımda ise Sahibinden.com Genel Müdür Yardımcısı Banu Barbarosoğlu, Biryudumkitap kurucu ortağı Ramazan Arslan ve VMLY&R Executive Creative Director'ı, sanırım doğru söyledim, Arkın Kahyaoğlu var. Merhabalar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
13. düzenleniyor dedik. MIXX Awards bu sene sonuçlandı. Ben aslında sizle başlamak istiyorum jüri başkanı olarak. Hem MIXX Awards nedir? Kısaca detaylarını alalım. Hem de bu sene jüri süreci nasıl işledi? Nasıl bir süreç oldu? Onları sizlerden alalım.
Tabii. MIXX Marketing and Interactive Excellence Awards aslında dünyada da var olan bir yarışma. Biz de IAB Türkiye olarak Türkiye'de 13.sünü bu yıl düzenliyoruz. Burada önemli olan, bu yarışmanın en önemli kriterleri yaratıcılık, inovasyon ve performansın bir arada olabildiği işleri biz değerlendiriyoruz Mix'te. Bu yılda jüri başkanı benim, 20 tane de harika jüri üyesi sektörden arkadaşlarımla beraber bayağı uzun süreler boyunca 3 gün ön jüri olmak üzere, 2 günde ana jüri olmak üzere bir araya geldik ve bu yılın kazananlarını belirledik. Tabii pandemi zorlu bir süreçti. Yani neredeyse 3 yıla yakın süredir bütün sektörler zaten zorlanıyor ama pazarlama iletişimi, reklamcılık da gerçekten zorlu günler geçirdi ve tam kendimizi aslında tekrar hayata döndürdüğümüz bir yıl oldu. Bunun etkilerini görmedik diyemeyeceğim. Geçmiş yıllardaki işler kadar bu yılda iş başvurusu var. Hatta bu yıl rekor kırdık. Bu yıl 739 tane başvuru oldu. Bunlar 22 ayrı kategoride oldu ve 431 tane de kampanya başvurusu oldu. Tabii bizim önemsediğimiz konu başlıkları olan bu yaratıcılık, inovasyon, hatta bunun sonucunda gelen performanslar da çok önemli bizim için. Biz tek bir işi tek bir kanaldan bakarak incelemiyoruz. Bütün bu işlerin aynı anda farklı amaçlara da hizmet etmesini bekliyoruz. Dolayısıyla da aslında bayağı zorlu bir süreç geçirdik ama günün sonunda bu üç önemsediğimiz konuyu bir araya toplayan çok harika, üstelik de sosyal sorumluluk tarafı olan da harika bir işi altın ödüle layık gördük. Üstelik bunu da oy birliğiyle karar verdik. Daha sonra yine detaylarını sorarsanız anlatırım ama böyle bir günler, güzel günlerimiz oldu ve bu hale geldik.
Tabii.
Bizden bu kadar şimdilik.
Süper. O zaman altın ödül demişken bir yudum kitap kısmına geçelim. Şöyle aslında şunu sormak istiyorum başta. Kampanya briefi, pazarlama ve reklam hedefleriniz neydi bunu yaparken? Onları alalım sizden.
Tabii. Öncelikle Bir Yudum Kitap aslında globalde Fabula olarak geçen çok fazla dilleri içinde barındıracak şekilde sesli kitap özetleri, masallar, hikayeler ve sesli belgeseller sunan bir mobil girişim. Bu girişimde biz aslında görme engellilerin kitaba erişimi açısından aksama, yani aslında kitaba erişiminin zor olduğunu fark etmiştik ve bu konuda kendi ajansımızla ilgili bir ajansımıza bilgilendirme toplantısı yaptık. Sonrasında bizim buradaki hedefimiz aslında görme engellilerin bizim mobil uygulamamızı indirmesini ve sesli kitaplara ücretsiz bir şekilde erişebilmesini hedeflemiştik. Bu konuda da ajansımızla görüşüp onlara gerekli briefleri verdik. Genel olarak böyle.
Evet, ajans kısmıyla devam edelim dilerseniz. Ben aslında stratejilere biraz bakmak istiyorum. Yani hazırladığınız kampanyadaki yaratıcı ve medya stratejileriniz nelerdi? Bunları nasıl uyguladınız?
Yani böyle çok özel bir yaratıcı ya da medya stratejisi üstüne uzun zaman bir çalışma söz konusu olmadı. Çünkü zaten işin kendisi, çözülmesi gereken problemi, erişmeye çalıştığı sonuç biraz bize yol gösterdi. Biz onun üstünden ilerledik. Sonuçta zaten hani görme engellilerin sessiz kitaba, sesli kitaba özür dilerim, erişimini hedefleyen ve buradaki kullanım sayısını arttırmaya hedefleyen bir proje vardı elimizde. Bu projede sistem de çok basitti. Aslında böyle çok karışık bir sistem yok. Belli kodlar var. O kodlar belli kişilere ulaştırılıyor. O kodları giren insanlar da ücretsiz olarak da içerideki içeriklere, kitaba, belgesele vesaire ulaşabiliyor. Bizim burada karşılaştığımız problem şuydu. Türkiye'de ve bizim medya sektöründe ben görme engelli arkadaşlara sadece ulaşmak istiyorum dediğinizde kullanabileceğiniz bir tool yok. Bunu ayıran hem yani Türkiye'nin genelinde böyle bir yapı yok, hem de bizim reklam sektöründe böyle yapı yok. Zaten işin kendisinin bir app üzerinden çıkması medyanın dijitalde kullanılacağını bize göstermişti en başında. Hem indirmeye hemen gönderebilmesi için hem de direkt elinin altında olan bir cihazla direkt ürünü kullanmaya devam edebilmesi için. Bize dijitalde nasıl böyle bir hedefleme yapabiliriz diye açıkçası böyle bir problem koyduk ortaya. Ondan sonrası biraz tesadüf, biraz şans, biraz çalışmayla ortaya çıktı. Dediğimiz gibi önceden bize yol gösteren bir veri olmadığı için biz de dedik ki o zaman görme engelli vatandaşlar, arkadaşlar bu interneti nasıl deneyimliyor ona bir bakalım diye yola çıktık ve onların kullandığı tool'ları kullanarak da internet sitelerinde, mobil app'lerde gezmeye başladık. Bizim gördüğümüzden, bizim yaşadığımızdan farklı bir deneyim yaşıyorlar mı onu görmek için. Ve aslında orada zaten şu anda Bulduğumuz teknoloji bile diyemiyorum. Yani internetin hakikaten icadından beri orada duran bir şey. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Umarız haklıyızdır. Kullanılmamış bugüne kadar. Biz araştırdık, bulamadık. Bir şekilde orada duruyormuş. O da isterseniz detaylarını daha sonra teknik olarak anlatırım ama biraz böyle çalışarak, araştırarak çıkan bir şey oldu yani.
Tamam, süper. Zaten direkt oraya geçeceğim ben de. Tamam. Hem ondan bahsedelim hem de interaktif taktiklerden bahsedelim. Bunları nasıl kullandığınızdan bahsedelim kampanya özelinde. O şekilde devam edelim.
Yani dediğim gibi yani biz bir araştırmaya başladık. Yani nasıl yapabiliriz? Bizim elimizde bir tool yok bunu yapabileceğimiz. Ve bu farklı deneyimi hepimiz tek tek böyle test ederken arkadaşlarımızdan bir tanesi ya dedi böyle bir şey varmış, ben ilk defa görüyorum, gördünüz mü diye. Aslında çünkü kullandığımız hani teknoloji diyelim tırnak içerisinde ama biraz da demeye utanıyorum ortada teknoloji demeye. Kullandığımız şey şu, bütün aslında webde, mobilde vesairede herkesin aslında maruz kaldığı, her gün defalarca aslında gördüğü bu resim, banner, GIF, JPEG neyse artık dosyaların arkasında bazı kodlar var. Aslında bu kodlar kod bile değil çünkü aslında dosya isimleri. Yani güneş doğuyor.jpeg kadar basit bir şeyden bahsediyorum. Ve şunu fark ettik biz, görme engelli arkadaşlar mobil ya da şey de olabilir, desktop'ta olabilir, sitelerde gezerlerken hep bunları okuyor. Ve bizim görmediğimiz bir sesle karşılaşıyorlar. O da aslında bir describe eden bir şey, metin. Biz de o zaman fark ettik ki bunu ben işte kaç 20 yıldır internet kullanıyorum. Arkadaşlarımın tamamen hiçbirimiz görmediysek bu demek ki bizim hiçbir zaman da göremeyeceğimiz bir şey. Ama bunu her gün gören insanlar var. Dedik ki bu bizim için doğru mecra olabilir ve tabii test etmeye başladık çalışıp çalışmadığını. Çünkü doğru şekilde çalışması da çok önemliydi. Ve çok basit bir yöntem olduğu için ilk denemede çalıştı işin garibi. Yani değiştirdik dosya ismini ve oraya uzun bir metin yazdık. Uzun dediğimiz yani çok uzun olmamakla birlikte işte bu kod size özeldir. Görme engelli vatandaşlarımız için işte şu app'i indirdiğiniz takdirde bu kodla ücretsiz olarak içeriklere ulaşabilirsiniz. Nokta JPEG, nokta PNG, nokta GIF gibi bir içerik sakladık ve çok kısa bir zamanda 1000 kodun 1000'i de değil mi? Bir hafta mı?
Evet, bir hafta içerisinde
Bir hafta içerisinde tamamı yayınladığımız kodların sahiplerini buldu ve kullanıma girdi.
tüketildi.
Biz de şaşırtan performansı oldu.
Yani inanılmaz basit ama inanılmaz da verimli bir yol olmuş.
Yani evet, biz de böyle şaşırıp kaldık. Hani hem keşfettiğimiz an hem çalıştığını gördüğümüz an, sonuçları takip ettiğimiz an. Ama ben hep söylüyorum yani orijinal bir orijinal fikri ve orijinal çözümleri beraberinde getiriyor. Yani biz nasıl dijitalde görme engellilerin sadece erişebileceği bir mecra oluşturabiliriz sorusu bile kendi otomatik bizi buraya getirdi. Brief'in de çok büyük faydası var tabii.
Süper, o zaman sizinle devam edelim. Aslında şunu sormak istiyorum. Fikir ve stratejiyi hayata geçirirken nelere dikkat ettiniz? Burada planlamanız ne şekilde oldu, ne şekilde ilerledi?
Ya öncelikle şöyle bir durum oldu. Şu anda fikir görme engellilerle alakalı bir reklam hedefleme olduğunda bu onlara ücretsiz bu içeriklerimize erişilmesi hedeflendiğinde bu hedeflemenin o kişiler gibi bir deneyim sağlayıp o kişilerin kullanma tecrübelerinin üzerinden aslında bir çıkarım yapıyor olması ajansımızın bence yani en büyük başarılardan birisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu demek ki görme engellilerle alakalı herhangi bir hedefleme yapıldığında herhangi bir kişiler yani bu konuda aslında onlar gibi düşünmeye çalışmamışlar. Onlar gibi deneyimlemeye çalışmamışlar. Bunu fark ediyor olmak da aslında aynı zamanda da görme engelli olmayan kişilerin de bunlara erişememesi bizim açımızdan hani ilk ajansımız bize bu fikirle geldiğinde gayet olumlu karşıladık. Genel olarak böyle. Bir de şey diyecektim aslında. Yani görme engellilerin bizim ülkemizde de hani 1 milyondan fazla en son gördüğüm kayıtlı bir görme engelliler var.
Kayıtlı, kayıtlı.
Hani bu anlamda şu an içimizde bulunduğumuz durumda aslında kitaba olan erişimlerinin zor olması ve bizim bu faydayı sağlıyor olmamız bir sosyal sorumluluk projesi olarak mutluluk verici.
Çok teşekkürler.
Öyle.
Bir şey ekleyeyim.
Tabii.
Hakikaten de burada markayı tebrik etmek lazım. Yani çok fazla platform var şu anda. İşte podcastlerle, sesli kitap yayınlarıyla vesaireyle hem ticari anlamda hem de başka kültürel aktivitelerde bulunan. Bugüne kadar görme engelliler için bu kadar kıymetli bir kaynak olabileceğini düşündüğümüz an hakikaten ilk defa bizim Bir Yudum Kitap'tan bu durumu dinlediğimiz an oldu. Biz de kendi adımıza da ya nasıl hiç böyle bir şey düşünülmemiş veya biz düşünmedik diye de şey yaptık. O yüzden de hani tebrik ediyoruz kendilerini de bu kadar büyük oyuncu varken piyasada buradaki yani ihtiyacı ve ihtiyaçla ürünü buluşturma fırsatını gördükleri için gerçekten biz de tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Ben de şey ekleyebilirim aslında. Bu görme engellilerle ilgili yaptığımız bu reklam çalışmaları ve bunun başarısından sonra tekrardan neler yapabiliriz düşünmüştük. Ve yine aynı şekilde Teknasyon ortaklığında biz Sesinde Hayat Ver adında bir web uygulaması geliştirdik ve aslında Teknasyon çalışanlarının kendilerinin Amatör, yarı amatör şekilde stüdyo ortamında çalışanların çekebileceği telif hakkı olmayan eserleri aslında seslendirdiler. Ve biz de bu altyapıyı, yazılımı ayarlayarak aslında görme engellilerin de direkt ücretsiz tüm içeriklere ulaşabilecekleri bir web uygulama da yaptık. Yani bu anlamda aslında Biryudumkitap'ın hani elimizden geldiğince bu aradaki sosyal, toplumsal farkı kapatmaya çalıştık diyelim.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok kıymetli bir kampanya olmuş ve bunu söyleyebiliriz mutlaka diyelim ve Banu Hanım sizinle de son sorumla bitirelim isterseniz.
Buyurun.
MIXX Awards'un aslında bir ölçeğinin büyüdüğünden bahsettiniz, rekor katılımdan bahsettiniz. Hem bu ölçek büyümesini hem de bu kampanyayı nasıl değerlendirirsiniz? Son olarak bunu alıp kapatalım.
Valla bu sene 739 başvuru var. Bunlardan 162 tanesi ödül aldı zaten. 55 kampanya, 41 ajans ve 34 de reklam verenle biz bu yılı tamamladık. Zorlu geçen 2-3 yıldan sonra ve geçtiğimiz yılında bir hani iyileşme dönemi olduğunu düşünürsek bu rakamlar çok iyi rakamlar. Yaratıcılık konusunda, inovasyon konusunda, performansa yönelik sonuçlar konusunda baktığımızda da tabii öne çıkan birçok kampanya oldu. Onlar da ödüllerini aldılar. Onları da zaten önümüzdeki gün açıklıyor olacağız sizlerle beraber. Ama görülmemiş teklif bunların arasında hakikaten yaptığı işin doğası, getirdiği inovasyon, her ne kadar hani çok inovatif bir şey yapmadık diye düşünüyor olsalar da bazen en basit şey en iyi sonucu getirdiğinde inovatif kabul edilebilir. Ben görülmemiş teklifi öyle bir iş olarak görüyorum. Sadece ben değil, jüride olan hemen hemen herkes aynı fikirdeydi. Yani hem sadece dijital kategorisinde altın ödülü aldı, hem display kategorisinde altın ödülü aldı. Zaten iki kategoride ödül almakla altına doğru giden yolda adım atmış oldu. Biz en çok puan alana altın kategorisinde ödülü vermiyoruz. Birçok kategoride ödül almasının yanı sıra en iyinin de ötesinde belli bir rakamın üstünde puan almış olması gerekiyor. Görülmemiş teklif o puana ulaşan bir kampanya. Bir de üstüne üstlük içinde de böyle bir sosyal sorumluluk tarafı olunca artık bizim için tadından yenmedi yani. İçimiz çok rahat, mutlu bir şekilde görülmemiş teklifi onurlandırmaktan biz de keyif aldık. Her şey istediğimiz gibi oldu yani. Bir yandan baktığımda başka ne söyleyebilirim? Galiba yeterince övdüm.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> Görülmemiş teklifi ama gerçekten diğer kategorilerde de oldukça güzel işlerle bu yıl 13. MIXX ödüllerini tamamlamış olduk. Darısı 14. yıla. 14. yılda tek bir dileğim var. Bunu birçok platformda, birçok yerde söylüyorum. Burada da söyleyeceğim. Daha lokal markaların, Daha çok lokal mecralarla güzel işler çıkardığı yeni yıllarımız olmasını diliyorum bu yılın jüri başkanı olarak. Size de teşekkür ederim bizimle bu sohbeti yaptığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzel bir
Biz teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
sohbet oldu. Videomuzun devamında diğer jüri üyelerimizi ve nasıl ödül kazanabileceğiyle ilgili düşüncelerini bulabilirsiniz. İyi seyirler.
Yenilikçi, katma değer yaratan bir yaklaşım, net ve uygulanabilir bir strateji, her bir kriteri birbiriyle ilişkilendiren, iyi yazılmış, anlaşılır bir başvuru çalışmasıyla.
MIXX Awards'ta başarılı olabilmek için öncelikle dijitali merkezine koyan projeler ve platformlar arasındaki etkileşimi yeni teknolojilerle hayata geçiren ve bunun sonucu olarak da doğru bir şekilde performans sonuçları getiren markalar başarılı olur.
MIXX Awards'ta ödül alan işlerin ortak özelliğine baktığımızda aslında yaratıcı strateji ile medya stratejisini en iyi şekilde harmanlayan işlerin başarıya ulaştığını söyleyebiliriz. Bu doğrultuda yapılan başvurular iş sonuçlarını da en iyi şekilde performanslarıyla kanıtlayabilirlerse aslında bu doğrultuda ödüle kavuşabilirler.
MIXX Awards'ta ödül, cesaret, yenilikçilik ve dijitalin dinamiklerini doğru şekilde bir araya getirip marka ve satış sonuçları üzerinde etki getirmekten geçiyor. İlham veren ve cesur işleriniz varsa adresiniz MIXX Awards.
MIXX Awards'ta ödül almanın formülünü veriyorum. Önce hayal ediyoruz, yaratıcılık. Sonra ayaklarını yere bastırıyoruz, strateji. En sonunda da sonuçta destekliyoruz. Buyurun size ödül.
Dijital pazarlama dünyasına katkı sağlayan data, inovasyon, yenilikçi kampanyalar, performans ve sonuç odağı gösteren kampanyalara ödül veriyoruz.
Walt Disney'in de dediği gibi "If you can dream it, you can make it." Ödül kazanmak bence hayal etmekle başlar ve bugün biz de burada ilham veren ve sonuç veren, iyi sonuç veren işleri ödüllendirmek için buradayız.
Nasıl ödül kazanıyoruz? Bir kere özellikle pazarlama iletişimi bakımından bütünleşik bir anlayışla değerlendirme yaparsak o zaman kazanıyoruz. Bu ödül kazanmanın yanında aslında en önemli etkilerden biri bir sürü vakanın Türkiye adına, Türk markaları adına bir sürü vakanın oluştuğunu görüyoruz. Bu da bence yarışmanın en güzel sonuçlarından biri. Tabii yaratıcı olmak, iyi, doğru bir strateji uygulamak ve bunun sonunda nasıl bir iş sonucu beklediğimizi de düzgün anlatıyor olmamız en önemli kriterler arasında.
Data, teknoloji, empati, yaratıcılık, bütün bu birleşenleri bünyesinde birleştirebilen markalar MIXX'te başarılı oluyor. Herkese başarılar.
Herkes uykudayken uyanık kalıp yeniyi ve daha iyiyi aramaya devam ederek kazanılır.
Dijital pazarlama iletişimi iyi sonuç getirir. Değerlendirme sürecinde bu yaklaşım ana eksenimiz oldu. MIXX Awards'ta ödül, iyi sonuçları iyi anlatarak kazanılır.
Sadece MIXX Awards için değil, tüm sektördeki itibarlı yarışmalar için aslında bu yorumu yapmak istiyorum. Bence işlerimizi sektöre sunarken arkasında gerçekten güçlü ve etkili bir case formunun olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu formu yazarken çoğunlukla anlattığımız işlerin net olmaması gibi sorunsalından dolayı aslında hak ettiğimiz değeri belki yarışmalarda göremiyoruz. Bunu tüm medya ve reklam ajanslarına buradan bir tavsiye olarak da gönderiyorum. Lütfen case'leri çok junior arkadaşlara değil, daha bu konuda uzman arkadaşlara yazdırsınlar ve ödüllere ulaşma şansını biraz daha artırsınlar.
Nasıl kazanılır? Sıra dışı bir fikirle başvurarak kazanılır ama sıra dışılıktan kastettiğim şey illa çok yaratıcı bir şey yapmak değil. Aslında elimizdeki donelerle kullandığınız dijital platformları en iyi şekilde, entegre şekilde kullanmak da aslında kazanmak için güzel bir yoldur.
Merhabalar, Serdar Çelik ben Digital Turbine'dan. IAB MIXX sektörümüzün en köklü ödül törenlerinden bir tanesi. Burada gerçekten markalar, ajanslar, platformlar, tüm paydaşlar eğer ödül kazanmak istiyorsa gerçekten yaptıkları kullanımların en efektif modellerini kullanarak aynı zamanda sonuçlarını da gerçekten detaylı şekilde açıklayıp iyi case videolarıyla aslında bu işe başvurduğumuzda ben şu an benim de içinde bulunduğum, belki bundan sonra da bulunacağımız bu jüri üyelerini aslında ikna etme şansımız olacaktır. Böyle bir ödül töreni içerisinde ödül kazanmanın markalara vermiş olduğu hazzı aslında bu şekilde yaşayarak maksimum yaptığımız efektif işlerle ödül törenlerinde kendimizi ön plana çıkarabiliriz diye düşünüyorum.
MIXX Awards'ta ödülü ne getiriyor? Sadece başarılı iş sonuçları bizler için yeterli değil. Stratejik yaklaşım, bütünsel bakış açısı, data odaklılık ve çağımızın olmazsa olması kişiselleştirme, bütün bunların bütünlemesi ödülü size getiriyor.